Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meriç arkadaşlarıyla bir kafeye gitmiş ve restoranda içki içerken kameralarımıza yakalandı. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in yanında bazı kızlar da vardı. Acaba o kızlar kimdi diye sorduk. Ve Erkan Meriç bizim sorumuzu yanıtlamadı. Ve sonra ise e, bir canlı açtı ve bizlere açıklama verdi. Ve açıklamasında arkadaşları olduğu ve arkadaşlarıyla restoranda yemeğe gittiğini söyledi. Ve biz de bunu bu bilgiyi açıklama olaraktan magazine sunduk ve fanlar, izleyicilerimiz bunun e, bu bilginin yani açıklamanın doğru olmadığını söylediler. Ve Erkan Meriç'in ve arkadaşlarının kızlarla buluştuğunu ve bizi kandıramayacaklarını söylediler. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone